Abi var mı benden bir isteğin?
Yok, sağ olasın.
İyi, ben bir koşu markete gideyim, peçete falan alayım. Lazım olur ha?
Acele etme. Benim bir şeyim yok.
İyi abi, ben hemen gelirim. Hadi abim.
Ayşe, bir şey oldu mu?
Yok yok. Korktum biraz o kadar. Ben gideyim Hüseyin.
Nasıl oldun Şivan ağam? İyisindir inşallah.
İyiyim çok şükür.
Benden bir istediğin var mı diye ben gelmiştim.
Geç hele. Otur şöyle. Bu iş olmaz Hüseyin. İyi çocuksun. Lakin bu iş olmaz. Ayşe benim hayattaki tek şeyim. Onun üzülmesine dayanamam. Anan gelip benimle konuştu. Evime dul gelin almam diye. Belli ki sizin bu iş olsa bile kötü davranacak Ayşe'ye. Göz göre göre bacımı ezdirtmem Hüseyin. Anladın değil. Yüzüme bak hele. Uzaklaş Ayşe'den. Eğer onu gerçekten seviyorsan uzaklaş.
Evet. İşte hazır. Yani sayılır. Gerçi biraz yamuk oldu ama yatınca zaten bozuluyor değil mi?
Çok teşekkür ederim. Çok zahmet oldu. Ben aslında bir otelde de kalabilirdim.
Sen ne diyorsun Ceren? Ne oteli? Gece vakti bir başına otelde kalacaksın öyle mi?
Size biraz tuhaf gelebilir ama ben 19 yaşımdan beri her işimi kendi başıma halletmeye alışkınım zaten.
Doğrudur, inanırız. Ama elimde olsa bu hayatta seni bir dakika bile bir başına bırakmam. Neyse. Geç oldu değil mi? İyi geceler.
Sana da.
Bir şeye ihtiyacın olursa...
Tamam biliyorum.
Oldu.
Afiyet olsun. Aferin sana. Doktorun verdiği diyet aynen uygulanacak. Söz mü?
Tamam söz.
Ben birazdan çıkacağım. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok sağ ol.
Tamam. Senin için birkaç parça bir şey hazırlattım. Sen de toparlanırsan yavaş yavaş iyi olur. Aklına başka bir şey gelmesin. Aslında gitmeni hiç istemiyorum. Sadece orada daha güvenli olacaksın. Sen de ufaklıkta.
Sağ olasın bacım. Allah razı olsun.
Evde yalnız değilsin zaten. Bir şeye ihtiyacın olursa Nuran'a seslen, tamam mı? Merak etme Zeliha. Her şey yoluna girecek. Görüşürüz.
2 dakika sabredemedin ha.
Günaydın, kolay gelsin.
Günaydın, uyandın mı? Hadi gel, kahvaltı hazır.
Eline sağlık, zahmet olmuş.
Vallahi biz ona zahmet demeyelim de eziyet diyelim istersen. Çünkü neden? Beceremediğin işi yaparsan ne olacak? Böyle eline yüzüne bulaştırırsın değil mi?
Ben hazırlasaydım keşke.
Yok ya estağfurullah, olur mu? Sen misafirsin.
Telefon çalıyor galiba.
Öyle mi? Hiç farkında değilim.
Açmayacak mısın?
Açacağız artık. Ne yapalım? Efendim.
Günaydın Dilaver. Uygunsuz bir zamanda aramadım umarım.
Biraz öyle oldu.
Peki. Müsait bir zamanda uğra da konuşalım.
Uğrarım.
Bu arada Ceren Hanım'a selam söyle. Kusura bakmasın. Evini biraz dağıttık.
Bak sen akıllı olmazsan kızcağızın başına daha tatsız şeyler de gelecek ne yazık ki. Anlıyorsun değil mi?
Ben seni arayacağım.
Ne oldu? Kötü bir haber mi?
Yok değil. İş.
Hadi soğuyor.
Haydi afiyet olsun.
Sana da. Günaydın. Bu sabah kahvaltıda ne var bakalım?
Sen bugünlerde kilo almadın mı biraz? Bence bu sabah yemeyelim.
Tarabya'daki evi acil hazırlamamız gerekiyor Kerim Bey.
Peki Sıla Hanım, ben gerekli talimatı veririm.
Bu işin başında bizzat sizin bulunmanızı istiyorum. Çünkü orayı en iyi siz biliyorsunuz. Fazla zamanımız yok.
Anlıyorum. Yalnız beni Dilaver Bey bekliyordu. Yeni projeyle ilgili mekanları gösterecektim.
O işle başkası ilgilensin. Dediğim gibi zamanımız yok, acil.
Peki, akşam hazır olur.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Gel. Çok hızlısınız Kerim Bey. Ama benim işim daha bitmedi. Bir iki dakika bekleteceğim.
Ben de haber vermeye gelmiştim. Maalesef ertelemek durumundayız Dilaver Bey. Acil bir iş çıktı.
Allah Allah. Neymiş o acil iş?
Sıla Hanım, Tarabya'daki evin hemen hazır olmasını istedi benden.
Niye bu kadar acil istiyor? Ne yapacakmış Tarabya'daki evi? Kendi evinde fare çıkmış.
Aciliyeti dışında herhangi bir bilgiye sahip değilim. Bilemiyorum.
Ben biliyorum.
Pardon?
Sen işine bak. Ne olacak şimdi?
Yine hayal mi kuruyoruz?
Ben senin yerinde olsam bunlarla ilgilenmem. Ceren diye güzel bir kız var hayatında. Kimsesi yok. Ben senin yerinde olsam o güzel kızı düşünürdüm. Hayaller kurardım. Ve onu kaybetmemek için her şeyi yapardım Dilaver. Sen de öyle yap.
Dilaver?
Kusura bakma. Dalmışım.
Ceren, benim çıkmam gerekiyor.